Bugün yazlıktayız. Hakan'ın bir hafta önce gelmişti. Ben de bugün geldim. Kırmızı kırmızı. Ha, kır, sen bayağı şey e, reklam yapıyorsun ama e, reklam almayalım değil mi araya?
Yok yok.
Ha, adamın adamın bütün e, ünvanını, her şeyini koymuşsun oraya.
Yok, reklam olma.
Hakan'ım şey yapıyor, e, mangal. Ne yaptın? Niye öyle yapıştı oraya? Ama közde güzel oldu ha.
Evet. Göz de güzel oldu. Şey, ateş güzel oldu. Çok güzel oldu.
Közü çok güzel, evet.
Evet.
Mısır olacaktı ki değil mi koysaydık. Arkadaşlar semaveri az önce yaptık, bitirdik. Biz tersten başladık. Yemeği yedik, on, e, çay içtik, ondan sonra acıktık. Şimdi e, Hakan'ın böyle şeyler, biberler falan da kızarttı. İkimiz tek başımızayız. Yalnız biberler, domates, soğan falan pişirdi. E, bugün bahçede bayağı çalışmalarımız oldu. E, şöyle karalahanalar, şöyle karalahana falan buna benzer şeyler var buralarda. Topladım bahçeden. Şöyle bakalım, bir tur atalım, şöyle kısa bir tur. Ben size göstereyim. Bahçeyi e, çapalattım. Pat pat motoru soktuk bahçeye ama arkadaşlar ya ustamızda iş yoktu ya da yani benim umduğum gibi kesinlikle çıkmadı. Hiçbir şekilde olmadı. Bakın şöyle yaptı ama girintili çıkıntılı. Ben e, üzerine basıp tırmıkla kendim biraz düzenledim bunu ama kendim de bastığım zaman bakın şöyle ayak izlerim kalıyor ve yumuşak olan toprağı daha çok sertleştirmiş oluyoruz. Bu nedenle hiç girmedim oraya. Şuralara karalahana e, fidelerim vardı. Onları ektim, can suyunu verdim. Bahçeyi bu şekilde e, kısaca bir çekeyim, size göstereyim istedim. Şöyle karşıdan bakınca gayet güzel. Her şey yerli yerinde yapılmış ama e, yakından bakınca pek hoşuma gitmedi. Yani benim hayalimdeki gibi olmadı açıkçası. Madem ki motoru sokmuşuz buraya. Motoru soktuk ama e, çok da derine de indirmedi. Yaptı, sadece yapılmış oldu yani. Adet yerini bulsun. Yaptık işte. Allah bereket versin. Sadece yaptık ama e, tam anlamıyla istediğim gibi olmadı. Şu peyzaj alanında böyle e, otlar falan bayağı yoğunlaştı. Yapmamız lazım ama e, bugün bayağı yorulduğumuz için yapamayacağız onları.
Şöyle bakınca da gayet güzel görünüyor ama. Toprak kahverengi, e, bayağı güzel kokuyor da toprağın rengi de, şey kokusu da çok güzel. Şöyle e, son olarak bu arkadaşımızın yanına da bir gidelim. Arkadaşım bir selam verir misin?
Herkese merhaba, hayırlı akşamlar herkese.
Sağ olun, teşekkür ederim Hakan'ım. Kameranın önünde de Hakan, arkasında da Hakan değil mi?
Aynen öyle.
İzleyenler de Hakan.
Herkes dilek dilesin.
Evet. Dostlar alışverişte görsün.
Aynen.
Ha, şunları da gösterelim gene. Şöyle. Hakan bunu bit pazarından almıştı biliyorsun değil mi?
Evet, evet beraber olmuştuk.
O Esenler'deki bit pazarından. Sadece şu kulakları e, sıkıntılıydı.
Beraber olmuştuk.
Onları da beyaza boyadım. Gayet güzel oldu. Bu da benim Hakan'ımın bana hediyesiydi. Onu yaptık, boyadık. Burası bizim site. Şöyle biraz da şu tarafa da gidelim. Şu peyzaj alanımda e, böyle yabani otlar çıktı. Bunları e, yok etmeye çalışacağım. Yarın inşallah onlara başlarım, orayı yaparım. Şu peyzaj alanımı düzenlersem şu beyaz saçlar çıkar ortaya. Çok daha güzel bir görüntü olur. Şöyle şu açıdan da bir göstereyim bahçeyi. Şöyle. Karşıdan bakınca fena değil. Şöyle bakın. Ama benim tabii ki hayalini kurduğum bu değil. Ben bulgur gibi dağılsın istiyordum ama olmadı maalesef. Gene de buna da şükür. Buna da şükür derken parayı <laughs> verince doğal olarak e, şükrediyoruz. Az paraya da yapmadı. Ama e, çok da hoşuma gitmedi. Sizce nasıl arkadaşlar? Şöyle biraz daha yakınlaştırayım. E, toprağın durumuna bir bakar mısınız? Şöyle yani e, girintili çıkıntılı oluşu beni çok rahatsız etti. Bunu tırmıkla ben bir kısmını düzenledim, düzelttim ama gene de e, çok fazla düzgün olmadı. Neyse, hayırlısı olsun. Vardır bunda da bir hayır. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.